Diyor, gidemiyoruz oraya. Bittik diyor yani, yok. Uluslararası yardım çağrısı yaptık diyor. Elimizden gelen hiçbir şey yok diyor yani. Can başlarının etini yedik diyor. Yok.
Allah versin, Allah versin. Allah versin, Allah versin, Allah versin. Dilan, Dilan sen köşesin, Dilan, Dilan. Sen ne dersin, Dilan.
Olur mu?
Elif Allah, kardeşini alma, gel, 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 gel. Gelmedim. Dilan, Dilan, Cansu, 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 tak beni, Cansu, Cansu. Cansu Emre, Comera. Cansu Emre, Dilan.
Abi içinde utanıyor bak. Bir şey yok. Ne yapalım diyor, yağmalama, yağmalama yapın diyor.
Mahallelere getirip bir yiyecek bir şey dağıtmadılar.
Yok, yok, yok.
Kaymakamlığa gidip sadece bir kase çorba içebildiniz.
Ee, evet abi.
Başka hiçbir şey yok.
Yok, başka hiçbir şey yok.
İki gündür değil mi? İki gündür bu böyle yani.
İki gündür böyle abi. Evet.
Yiyecek mi yiyecek yok.
Beyefendi, şöyle bir durumla karşılaştık. Biz bu bugün Müge Anıl diye bir pro göndermiş. Niye kendiler ölür mü? Kendiler diyeyim şey yapamıyor mu? Yok. Halkımıza şey yapamaz mı?
Yani devlet değil, kurumlar, şahıslar yardım gönderiyor.
Yollamaz mı? Şahıslar yapıyor.
Onlar da
Müge Anıl,
Belediye başkanı
ancak bu kadar yetiyor.
Müge Anıl
Belediye başkanı sıcak arabasında geziyor. Belediye başkanı, ben burada da söyleyeyim, isterse de beni içeri alsın.
evet, İbrahim Yılmaz'la
Sıcak arabasında geziyor. Bayan orada diyor ki ne? Halimiz diyor kötü diyor. Bana ne diyor, ben ne yapayım diyor, ben de kötüyüm. Sen sıcak arabanda gezebiliyorsun, o da sivil arabada geziyor ki ne, kendine saldırmasınlar diye.
sivil arabayla tek tek.
Evet, biz bugün H D P'nin kriz masasının oluşturmuş olduğu heyetler olarak bir heyette Pazarcık'taydık. Ve ilk geldiğimiz gün dakikadan itibaren Pazarcık'a girdik ve bu, bu noktaya kadar geldiğimiz her noktada neredeyse yıkılmayan bina, hasar görmeyen bina, yerle bir olmayan bina neredeyse yok. Pazarcık'ın neredeyse tamamı, bütün binaları hasar görmüş, yıkılmış ve hala yıkımlar, çöküntülerin altında insanların olduğu, cenazelerin olduğu ve bu buna ilişkin tek bir çalışmanın da olmadığını geçtiğimiz güzergah üzerinde buradaki sakinler tek tek anlattılar. Hatta buradaki sakinlerin anlattıkları, devlet nerede?
otuz altı saat geçti. Geçmiş olmasına rağmen bu otuz altı saat içerisinde buraya çalışma yapmak için burada ihtiyacı olan sıcak bir çorba bile hala dağıtılmamış olması, ilk dakikadan itibaren göçük altından canlı insanların çıkarma olasılığı çok yüksekken kimsenin gelmemiş olmasına çok ciddi tepkileri vardı. Ama biz her şeye rağmen bu yardımların buralara ulaşmasını sağlayacağız. Yine buradan şu çağrıyı da yapmak gerekiyor. Gün beraber yan yana durarak bu yaraları birlikte sarma günü. Biz her zaman her yerde bu yaraları kendi çabamızla, kendi durduğumuz noktayla, kendi gücümüzle yine sivil toplum örgütlerinin özel alanlarla beraber yürü, e, saracağımızı buradan ifade etmek istiyorum.
Tevfik Paşa Mahallesi'ndeyiz. Sekiz katlı bir apartman. Her katında iki daire, dört daire mi iki daire? Dört, daire. Her katında da dört daire var. Şu anda yıkık ve buranın sakinleri kendisi e, göçük altında kalanları çıkartmaya çalışıyor. Halen e, bir ekip gelmiş değil. Şu anda Islahiye'nin büyük bir bölümü aynı durumda ve insanlar perişan. E, ciddi bir yardım eksikliği söz konusu. E, dün geceden beri burada e, ziyaret ediyorum. Ancak e, insanlar gerçekten çok çaresiz, çok acil bir yardım gelmesi gerekiyor. Temel ihtiyaçlar olan su, çocuk bezi, çocuk maması e, ve kadın hijyen malzemeleri, yine gıda malzemesi gelmesi gerekiyor. İnsanlar burada kendi başına terk edilmiş durumda. Bir an önce ilgililer buraya gerekli yardımları göndermeli.
İnsanlar bir şeyler yapıyor. Sence kim ister hırsızlık? Göksel yavaş Göksel. Sence kim ister hırsızlık?